Sudan'ın toprakları yine kanla sulanıyor. Aylar önce başlayan çatışmalar bugün özellikle Darfur bölgesinde büyük bir insani felakete dönüştü. Toplu katliamlar gerçekleşiyor, kadınlar ve kız çocukları tecavüze uğruyor, milyonlarca insan yerinden ediliyor. Soykırımın failleri, isimleri korkuyla anılan Cancavitler. Sudanlı yazar Abdülaziz Baraka Sakin, sansüre uğradığı ve kitapları yasaklandığı için ülkeden sürgün edilmişti. Bir romanında bu silahlı grubu şöyle anlatıyor. Giysileri kirli, ter ve tozla ıslanmış, etraflarını büyük muskalarla sarmış, gür saçları çöl ve yerinden edilmişlik kokan bir halk. Öldürmekle büyüdüler, ahlaki ve etik değerleri yok, merhamet kalplerinden sökülmüş. Allahu Ekber'i saygıyla değil kibirle söylüyorlar ve Allahu Ekber'in anlamını bile bilmiyorlar. Onlar saf kötülük, ne bir kabile ne de bir etnik köken. İnsan iyi doğar, sonra insan olmayı veya bir cancavit olmayı seçer.